Çok uzaklarda büyüleyici bir gezegen vardı. Hiperoptik gezegeninde yaşayan feniksler, akıllı drone diyebileceğimiz bir türdü. Mutlu bir şekilde yaşayan feniksler, hiperoptikte yaşanan bir felaketle gezegeni terk ettiler. Yaşanan enerji kriziyle çözüm bulma çabalarını farklı gezegenlerde aramaya başladılar. Bütün bunları ben nasıl mı öğrendim? Minik dostum Obi'nin dünyaya gelişiyle. Bu sevimli dostumun biz insanlardan bazı farklı özellikleri vardı. Mesela ışınlanabiliyor, zaman yolculuğu yapabiliyordu. Sonra bana bilmek istediğini söyledi. Bunun sebebini başta ben de anlamadım. Meğerse Obi ben ona anlattıkça düşlerini besliyormuş. Sonradan öğrendim. Sebebini sorunca, Kenobi, düşlerim zamanla gezegenimde bir gerçekliğe dönüşecek dedi. Dünyaya keşfe gelen Obi, ülkeleri, insanları, filmleri, kitapları, en önemlisi de doğayı tanıyarak düşlerini güzelleştiriyor. Siz de Obi ve Kenobi'nin maceralarına katılmak istemez misiniz? Kanalımıza abone olarak yeni maceralardan ilk siz haberdar olabilir, maceralarımızı beğenerek Obi ve Kenobi'ye yardımcı olabilirsiniz. Bu yolculukta bize eşlik etmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı da sakın unutmayın. Söylesene Obi, aklına nereden geldi vapura binmek? Bugün bir rüya gördüm. Bu yüzden vapura binmek istedim bilge dostum dedi Obi. Minik dostuma hiç bahsetmedin ve elimden tutup getirdin beni vapura. Demek rüya gördün. Hadi bahset rüyandan Obi. Meraklandım. Kötü müydü, güzel miydi, heyecanlı mıydı diye sordum. Obi rüyasına yeniden gitmiş gibi. Sanırım biraz ürkütücüydü. Yani korktum diyebilirim Kenobi. Önce bir vapurun üstündeydim. Kocaman bir denizin ortasında savaş malzemeleri taşıyan koca bir vapur. Sonra kendimi denizin altında buldum. Tam bozulacağım diye düşünürken az önce üstünde olduğum vapurun altında olduğumu fark ettim. Vapurun altında önce bir patlama oldu. Sonra da vapur yavaş yavaş batmaya başladı. Korkarak uyanacaktım ki Atatürk'ün yüzü gözümün önünde canlandı. Nefes nefese uyandım.
Bütün bu yaşadıklarıma bir tek sen anlam verebilirsin diye düşünüp yanına geldim ve seninle ilk vapura bindik. Daha önce Atatürk'ten bahsederken çok etkilenmiştim. Ama rüyamı anlayamadım Kenoby dedi. Oby, rüyanda gördüğün Atatürk'ün Samsun'a çıktığı Bandırma vapurunun hikayesi. Tarihler yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on beşi gösterirken Türkiye tarihini değiştiren vapur olacağından kimsenin haberi yoktu. Bu vapur önce askeri malzeme taşırken düşman denizaltılar tarafından batırıldı. Batan vapur denizden çıkarıldı ve onarımdan geçti. Ancak bu vapur tarihteki önemini henüz kazanmamıştı. Fakir ve perişan haldeki ülkenin kurtarıcıları, özgürlüğün ateşiyle ülkeyi yeniden ayağa kaldıran Atatürk ve arkadaşları Bandırma vapuruyla yolculuk yapana kadar. Atatürk henüz İstanbul'dayken ülkenin geleceği tehlike altındaydı. Osmanlı yönetimiyle görüşüp bir şeyler yapılması gerektiğini söyledi. Ancak hiçbir şey yapılmadı. Anadolu'da yaşanan karışıklıklar giderek artıyordu. Ülkenin dört bir tarafı düşmanla doluydu. Atatürk bir şeyler yapmalıyım diyerek planlara başladı. Denizcilerle görüşülüp haritalarda güzergahlar çizildi. Atatürk'ün yolculuğa çıkacağı sabah arkadaşlarından Rauf Orbay bir haberle geldi. Ya vapurun hareketine izin verilmeyecek ya da Karadeniz'de batırılacak. Atatürk ise gitmezsem de tutuklayacaklar. Fakat yurt ve ulus ne olacak? Ben gideceğim diyerek planlarında ufak bir değişikliğe gitti. Tarihler bin dokuz yüz on dokuzun on altı Mayıs'ı, saatler öğleden sonraydı. Kız Kulesi'ne yakın bir açıklıkta masmavi bir denizde misafir olan Bandırma vapuruna askeri bir bot yanaştı. Bu askeri bottan Bandırma vapuruna silah ve cephane taşınmadı. İnanç dolu bir kafanın sahibi Mustafa Kemal Atatürk bindi. Neredeyse üç gün süren yolculuk on dokuz Mayıs sabahı saat sekiz civarında bitmişti ve milli mücadelenin ilk adımını Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarıyla birlikte Samsun'a ayak basışıyla başlattı. Samsun'da başlayan mücadele ülkeyi işgallerden kurtarmakla kalmayıp Türkiye'yi bugünkü çağdaşlığa ve uygarlığa ulaştıran ilk adımdı. İşte bu yüzden on dokuz Mayıs Türkiye tarihi için gençliğin canlılığını ve hareketini ifade eder. Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanır. Kutlu olsun. Ben vapurda bir arkadaşıma rastlayıp sohbet etmeye başladım. O bir yalnız kalmıştı. Bu sırada o da yelkenlilere bakıyordu. Sonra Her taraf yelkenli dolu. Demek ki bu insanlar da tıpkı Atatürk gibi Samsun'a hareket ediyorlar. Onların peşinden ben de gitsem ne olur ki? Diye bana sordu. Bir şey dememe fırsat vermeden uçarak uzaklaştı. Saatlerce havada süzülerek yelkenlileri takip etti. Sonra kocaman bir bulut görüş açısını kapattı. Biraz yükseğe çıktı. Yeniden aşağı indiğinde yelkenlileri göremedi. Eyvah, ne de güzel Atatürk gibi ben de Samsun'a gidiyordum. Ama şimdi yelkenliler kayboldu. Dur şu kuşa sorayım. Kuş kardeş, sen bilirsin bu yelkenliler nereye gittiler? Hangi yelkenliler dedi kuş. Ben nereden bileyim? Üzülen Oby bu yolu uçarak tamamlayamayacağını fark edip benim yanıma ışınlandı. Kayboldum Kenobi. Işınlansam kolayca bulurdum ama Atatürk gibi yapmak istedim. Samsun'a kolayca uçabilmem için levha filan da yoktu gökyüzünde. Söylesene, yelkenliler, uçaklar nasıl kaybolmadan yol alıyorlar? İnsanlar bir yerden bir yere giderken ne kullanıyorlar? Dedi meraklı dostum. Günümüzde bunun için radar sistemleri kullanılır. İkinci bölümde bundan bahsetmiştik. Ama bu sistemlerden daha önce ne kullanılıyordu diye sorarsan sana düş kuran bir adamdan bahsetmek isterim. Düş kuranlar bölümüne hayal ederek başlayalım mı? Eski çağlarda bir insan düşün. Bu insan için dünya yaşadığı yer kadardır. Biraz daha ilerlerse ne olur peki? Yaşadığı yerden öteleri görerek dünyanın sandığından büyük olduğunu fark eder. Bunu fark edince biraz daha ilerlemeye karar verir ve anlar ki dünya bayağı büyük bir yer. İnsanlık keşiflere dünyanın farklı yerlerini merak ederek başlar. Sonra kıtaları, okyanusları aşar ve bu keşif gezilerinde kullanmak için bir şey yapması gerektiğini hisseder. İşte ilk harita bu şekilde çizildi. Denizlerde kaybolmamak için de pusula icat edildi. Tarihler bin dört yüz altmış beşi gösterirken genç yaşında amcasıyla beraber açık denizlerde keşif gezileri yapan, denizlerin şahı olacak bir denizci dünyaya gelir. Denizlere olan tutkusu, çalışkan oluşu onu dünyaca anılan bir coğrafyacı haline getirir. Çok defa denizlere açıldığından mı yoksa çok okuyup notlar almasından mı bilinmez, bir süre sonra ayaklı pusula haline gelip yön bulma konusunda ustalaşır. Osmanlı İmparatorluğu'nun baş denizcilerinden biridir o. Kimden bahsettiğimi tahmin eden var mı? Kristof Kolomb? Hayır hayır, o başka bölümün konusu. Yoksa haritacılık tarihine adını altın harflerle yazdıran gezgin coğrafyacının ismini bilmiyor musunuz? Bugün kitaplarımızda ve atlaslarımızda yer alan haritalara en yakın haritayı çizen kişi Piri Reis'ten başkası değildi.
Tam adı Piri Muhyiddin olan Piri Reis, aslen Karamanlı olmasına rağmen sonrasında Çanakkale'ye göçmüş bir ailenin çocuğuydu. Amcası Kemal Reis, onun ilham aldığı ve denizciliğe olan tutkusunu ortaya çıkarmış kişilerdendi. Amcasıyla birlikte Osmanlı donanmasına katılıp çeşitli seferlere katılmıştı. Denizlerden ve keşiflerindeki notlarından yararlanarak iki dünya haritası çizdi. Onun en önemli özelliği zamanın ötesinde ve doğrulukta çizdiği dünya haritalarıdır. Çizdiği ilk haritada Amerika kıtasının keşfinden önce Amerika kıtasını belirtmiş olması çok önemlidir. Akdeniz'de yaptığı seyirler sırasında gördüğü yerlere ve kendi gözlemlerine dayanan Kitab-ı Bahriye, dünya denizcilerinin elinden düşürmediği bir kılavuz kitaptır. Burada Ege ve Akdeniz kıyılarının neredeyse sıfır hata ile çizimlerini de içeren iki yüzü aşkın harita bulunmaktadır. Denizlerin şahı Piri Reis son nefesine kadar denizlerde yaşam sürer ve denizlere açıldığı bir sefer sonrasında vefat eder. Anladım. Haritalar sayesinde insanlar hangi ülke nerede kolayca bulup gezebiliyorlar. Piri Reis de gerçeğe en yakın haritaları yapan ilk kişi. Bence siz insanların işi çok zormuş Kenobi. Ben kolayca ışınlanıyorum. Peki sıradaki ülkemiz hangisi merak ediyorum. Sıradaki ülkemiz mi dedin Obi? Düş peşime öyleyse. Muhteşem doğası ve lakabıyla masallardan fırlamış bir ülke düşünün. Ülkelerin lakapları mı olur derseniz elbette olur. Hatta bu ülke lakabını sonuna kadar hak ediyor. Dünyanın en yüksek ülkesi olan bu ülkenin nasıl tanındığını mı soruyorsunuz? Gökyüzündeki krallık. Asıl ismi ise Lesotho. Ülkede yerleşim çoğunlukla dağ tepelerindedir. Afrika kıtasında yer alan bu ülkenin çevresi Güney Afrika ile kuşatılmıştır. Konik çatılı dağ evlerinde yaşayan köylülerin temel geçim kaynağı ise koyun yünleri. Özellikle geceleri oldukça soğuk olan bu ülkede e bir de koyun yünü olunca battaniyeler konusunda uzmanlaşmış olmalarına şaşmamak gerek. Hatta battaniyeyi geleneksel kıyafet olarak gören tek ülkedir. Yüksekte olmak Lesotho halkına bir avantaj sağlar. Ne mi? Gökyüzündeki yıldızlar. Burada yıldızlar dünyadaki çoğu yerden daha parlak gözükür. Ancak söyleyeceklerimiz bu kadar değil. Lesotho aynı zamanda dünyanın en fakir ülkelerinden biri.
Merak ediyorum, acaba siz de Lesotho'da bir zamanlar yaşamış dinozorların ayak izlerini görmek istemez misiniz? Bizim gezegenimizde bir yıldız sonuçta. Lesotho'daki insanlar bize bakıyor bile olabilirler. Doğal teneffüs yapmayacak mıyız? Hani rüyamda gördüğüm koca kanatlı balıkları merak ettim. Evlerini de sırtında taşıyorlardı üstelik. Çok ilginç canlılardı. Bana onlardan bahseder misin Kenoby? O zaman doğal bir teneffüs vakti Obi. Toprağın altında kabuklarını yavaş yavaş çatlatıp yeryüzüne çıkan bu canlıları görmüş olmalısınız. Ufacık bedenleriyle denizde koşarak karadaki maceralarını sonlandırıyorlar. Denizde kavuşmalarıyla asıl maceraları başlayacak. Denizdeki yırtıcı hayvanlardan kaçmak için yüzme alıştırmaları yapacaklar. Erkekler karaya bir daha gelmeyecekler. Dişilerse bundan biraz sonra bahsedeceğim. Bu sevimli canlıları görmemiz kolay değil. Çünkü yaşamlarının büyük çoğunluğunu denizlerde geçirecekler. Bu canlıların asıl ismi Karetta karetta. Ayrıca onlara deniz kaplumbağası da deriz. Türkiye'de Akdeniz sahillerinde bulunan karetta karettalar kürek biçimli bacaklarıyla ve dev kabuğuyla bilinen sürüngen ailesinden bir canlı. Akciğerlere sahip olduğu için onları balıklar gibi düşünemeyiz. Suda kaldıkları süre boyunca nefeslerini tutar ve aralıklarla yüzeye çıkıp ciğerlerini havayla doldururlar. Deniz kaplumbağaları doğdukları yeri asla unutmaz. Dişiler yumurtalarını genellikle doğdukları sahillere bırakır. Sadece yumurtalarını bırakmak için geldikleri karayı tek seferde yüzden fazla yumurta bırakarak terk ederler. Annelerinden ayrılan bu minik yumurtalar sonra ne mi yapar? Kuluçka dönemi sonunda yumurtalarını kıran yavrular yaklaşık yirmi altı saat kumun içinde hareketsiz kalır. Daha sonra ise birbirlerine yardım ederek yüzeye doğru tırmanmaya başlar. Yüzeye ulaşan yavrular gece ufuk aydınlığını takip ederek denize ulaşır. Ancak civarda başka bir ışık kaynağı varsa yavrular bu ışığı ufuk ışığı sanıp yönlerini şaşırabilirler. Bu yüzden yerleşim yerleri ve işletmeler bu sahillere uzak kurulmak zorunda. Balıkçı ağlarına takılan, fazla ışık yüzünden denizi bulamayan kaplumbağalar yok olma tehlikesi altındalar. Bu tamamen bizlerin hatası. Karetta karettaları koruyucu kanunlar çıkartılıyor ve onları korumak adına bazı sahiller koruma altına alınıyor. Çok zor ama sizler de bu sevimli canlıların pimpon topuna benzer yumurtalarına denk gelirseniz dokunmadan yaşamalarına izin verin. Sizler de evcil hayvanlarınızla beraber olduğunuz fotoğraflarınızı bizlerle paylaşmak istemez misiniz? Öyleyse açıklamalarda yer alan adreste sizleri bekliyor olacağız. Siz bizimle paylaşın, biz de sizi gösterelim.
Bugün öğrendiğim en önemli şey mücadele. Asla pes etmeden. Bütün bu insanlar, hayvanlar, bitkiler hayatlarını sürdürürken hep mücadele ediyorlar aslında. Ben de pes etmemeliyim ve gezegenimi kurtarmak için mücadele etmeliyim. Tıpkı Atatürk gibi.